Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle Hello Neighbor Alpha iki çekiyoruz.
Evet Alfa iki.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk değil.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Arkadaşlar ee, videoya geçmeden önce abone olup like atmayı ve bildirim tuşlarını açmayı.
Unutmayın.
Evet. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Arabadan indik şimdi. Hemen evin içine gir diyor. Get inside.
Ama nasıl gireceğiz?
Diyor ki Key yani anahtar taşın altında, taş, bunu bilmiyorum. Şu Benet, bu ne bil bunu bilmiyorum da mailbox'ın arkasında diyor, yanında.
Karga o, o karga. Orada karga yazıyor. B'de başlayan.
Ha, karga almış anahtarı. Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta sakın hayvanları taş atmayın.
Evet.
Günah.
Çünkü atarsanız. Ay. Bir dakika, kutunun üstüne baksana kutunun.
Ben bu oyunu çekmem. Cidden diyorum, ben bu oyunu çekmem.
Ya çek çek. Ya kendi.
Buradaymış.
He tamam.
Arkadaşlar şaka yaptık. Ufak bir şaka. Şaka yapıyoruz tabii ki de çekiyoruz bu çekiyoruz bu oyunu, çekmezsek zaten video çek çekmeyiz değil mi?
Evet.
<laughs> Bir an arkadaşlar yok oldu zannettim. Çünkü az önce de kayıt çekiyorduk.
Ama şaka yaptım.
Az önce de kayıt çekiyorduk. Kayıt mahvoldu, gitti boşuna. Bu yüzden tekrar <laughs> çekiyoruz.
<laughs>
Al şimdi. Açalım hemen kapıyı. Arkadaşlar bakın, iki tane vidayı çıkardım sadece ve kapı açıldı. Bu bir bug.
Abi e, oturur musun?
Hadi. Metan hadi. Hadi gir. Ya üçüncüyü de götürdün, ne gerek var?
Yok, götürmeden olmuyor. Harbiden.
Ne?
Götürmeden olmuyor.
Ay üç kutuyu niye götürmedin, sadece iki tanesini götürdün?
Öyle.
Öyle, niye öyle?
Çünkü öyle.
Tamam.
Bak.
Şimdi
Ay ya.
uyuyoruz. Ne oldu sana?
Gördün mü?
Ah, yatıyoruz. Ah. Uyuyoruz. Ah, ne lan? Ne oluyor? Neighbor? Ne yaptı bize? Odaya mı kilitledi yoksa?
Hayır. Demedi.
Ne yaptı? Odaya kart koydu.
Ha, odaya kart koymadı. Odaya odaya hayır.
Kart koydu.
O odaya şey koydu.
Ne? Şey.
İngiliz anahtarı.
Yok, kart koydu. Dedi ne haber?
Ne?
Yok ki. Hadi gidelim.
Tamam. Hadi. Neighbor bizi gördü arkadaşlar. Hemen gidelim evine. Başka yapacağımız bir şey yok da biz nasıl bir anda dışarı ışınlandık?
Çünkü o bizi dışarıya attı.
No. Biz bir anda nasıl oraya ışınlandık?
O. Çünkü biz görünmez adam.
Görmez adam.
Niye bakıyorsun çocuk?
Merak et.
Ya bu ne biçim çocuk ya? Her şeye bakıyor ya. Tövbe estağfurullah.
Ya bir insanın evine öyle kapıyı çalmadan se- selamsız girilir mi ya?
Girmez. Yoksa hırsız olursun. Seni hırsız zannederler. Fakir. <laughs> Seni gidi hırsız çocuk. Niye bir bıyıklı adamın evine giriyorsun? Kaçın kaçın.
Çık.
Çık.
Koş. Gir. Son anda Muslera.
Ay görmüş.
Tamam. Dedim ne haber?
Arkadaşlar birazcık e, uzaklaşsın diye biz birazcık e, bekledik değil mi?
Dedim iyi. Evet. Neighbor. Dün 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 dün.
Nerede ne?
Hello neighbor. Yeah.
Hayır.
Ya
Çok korkuyorum ben bu adamdan ama bu adam iyi bir adam.
arkadaşlar bu arada arkasında anahtar var.
Abi, abi aslında biz kötüyüz oyunda, söyleyeyim mi?
Aldım anahtarı.
Niye biz kötüyüz oyunda söyleyeyim mi?
Söyle. Neden?
Çünkü oyunda gizlice adamın evine giriyoruz kapıyı çalmadan.
Evet.
Adam o yüzden bizi yakalıyor.
Ama bir insan niye durduk yere birisini bodruma kilitler ki?
Ama adam çünkü çocuğu da çok yaramazlık yapmış.
Oğlum Mete kim olduğunu bilmiyoruz ki. Bodruma kim bilir kimi kilitliyor Hello Neighbor değil mi?
Evet. Ama belki de kötü insanları kilitliyordur.
Bilmiyorum.
Ama bence Hello Neighbor iyi bir insan gibi duruyor. Değil mi?
Açıl. Tamam artık levye ile işimiz bitti.
Evet.
Hemen şuradan arkadaşlar arkadaki yeri açın. Şu ne işe işe ne işe işe yarıyor?
<laughs> Ama aslında biz bu, bu oyuna iki tane bitirme yolu koymuşlar.
Ne?
Birisi üst kata çıkıp üst kata çıkıp bitirme. Evin içinden üst kata çıkıp.
Arkadaşlar yerimden sıçradı.
Bir sürü bak, birisi evin içinden üst kata çıkıp
Üst kata çıkamıyoruz ki evin içinde.
hayır çıkabiliyorsun. Çıkıp levleyde o iş taklaları kırıp kart aldım.
Tamam da şuraya çıkılmıyor işte. O üst kata çıkış yeri kapalı.
Hayır var.
Bırak şunu. Ya alsana.
Hemen camı kır.
Bum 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 bum. Hemen arkadaşlar kırdık. Speedrunlıyoruz.
Birazcık olanlardan mı?
Yok gerek yok.
Tamam.
Arkadaşlar speedrun demek hızlı bitir işte. Hızlı aslında speedrun run koşu demek. Run koş demek. Koşu ne alaka? Speed de hız demek. Yani oyunu hızlı bitirmek, kısa sürede bitirmek demek gibi bir şey.
Yakamam. Artık böyle ayıl. Ama vurmuyor.
Tamam, bitirdim.
Kızdım.
Hadi. Git gir kart. Dört. Ve bodruma giriyoruz arkadaşlar.
Oyun bitti. Evet arkadaşlar.
Çok değişik müzik baksana.
Evet arkadaşlar.
Buradan ne oluyor? Burası nere böyle?
Bilmiyorum. Granny var. O kadar.
Kapı bitti. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı ve bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Bye.